Ay Allah'ım ne oluyor ya? Ya bu kadın neden devrilmiyor? Şimdiye perişan yerlerde olması gerekirdi.
Bir dakika ya, sen niye böyle dimdiksin? Ay bu hiç hayra alamet değil. Gel istersen otur ha.
Ay ne saçmalıyorsun Merve sen?
İkisi de aldatılanın karşı taraf olduğunu sanıyordu.
Bakalım beğenecek mi?
Kim?
Sevgilim.
Ne? Kimmiş peki?
Ay benim onun sevgilisini görmem lazım.
Hayatında biri mi var yoksa?
Var, hayatımda biri var, tamam. Oh, ay çok sevindim senin adına vallahi.
Ay o zaman bombayı patlatıyorum. Bizim Oya'nın sevgilisi varmış ve bu akşam bize yemeğe geliyorlar.
Bence güzel sürpriz.
Ufak Tefek Cinayetler yeni bölümüyle Salı akşamı Star'da.